Lan dingil! <laughs> O üstüne bastığın kayaları monte ederim lan sana! Kimsiniz lan siz? Dinle beni şimdi. Atalar ne demiş? Çok laf, eşek yükü. Eğer yiyorsa gel de al. Lan azdan az, çoktan çok.
Ne bakıyorsunuz yüzüme? Dağıtın orayı. Canlı bir tane sinek bile kalmayacak aşağıda. Gebertin hepsini. Hadi! Bunu sen istedin asker. Ölünüz de işime yarar benim.
<laughs> Babalar, bu <laughs> şimdi yediği lafın acısını çıkarmaya çalışacak.
Ama vallahi ne güzel konuştunuz be komutanım. Vallahi biraz içim soğudu.
Aynen gözüm. Benim de, benim de.
Kılıç, gözünüzü dört açın. Her mermiye bileş. Bektaş, duydun mu beni? Her mermiye bileş.
Evelallah komutanım. Bir tane bile sekmeyecek.
Kılıç, hadi bakalım. Kahrol düşman, al sana bombe. Ne demişler? En iyi heval! Uçar heval! Şak!
Öyle heval komutanım.
İstediğiniz kadar uğraşın. Bende adam çok. Size orayı mezar yapacağım, mezar. Durmasın adamlar hadi. Devam edin. Hadi.
Devam et!